Soru 16. Türkiye genel itibariyle 3. jeolojik zamanda meydana gelmiş genç oluşumlu bir ülkedir. Buna rağmen ülkemizdeki toprak çeşidi oldukça fazladır. Bu durumun görülmesinde etkili olan temel faktör aşağıdakilerden hangisidir? A. İklim özelliklerinin çeşitlilik göstermesi. B. Bitki örtüsünün çeşitlilik göstermesi. C. Jeolojik yapının çeşitlilik göstermesi. D. Üç tarafının denizlerle çevrili olması. E. Batıdan doğuya doğru yükseltinin artması. Bilgehan, toprağın oluşumunu etkileyen faktörler iklim, anakaya, zaman, yer şekilleri, canlılar ve bitki örtüsüdür. Ancak bunlar arasında toprağın oluşumunda en önemli olan etken iklimdir. Ülkemizde toprak çeşidinin fazla olmasının temel nedeni ülkemizde aynı anda 3 farklı iklimin yaşanmasıdır. Bu nedenle doğru seçenek A seçeneğidir. Soru 17. Yukarıdakilerden hangisi deniz suyunun tuzluluğunu etkileyen bir faktör değildir? 1. Bulutluluk. 2. Yağış miktarı. 3. Kıta sahanlığı. 4. Enlem. 5. Buharlaşma. Bilgehan, bir deniz suyunun tuzluluk oranını etkileyen faktörler şunlardır. Bir enlem, ekvatordan kutuplara doğru gidildikçe sıcaklıklar azalır. Dolayısıyla tuzluluk oranı da azalır. 2. Buharlaşma. Buharlaşmanın fazla olduğu yerlerde deniz suyunun tuzluluk oranı artar. 3. Yağışlar. Yağışın fazla olduğu yerlerde denizdeki tuzluluk oranı azalır. 4. Yeraltı ve yerüstü sularıyla beslenme durumu. Eğer bir denize çok fazla akarsu dökülüyorsa o denizin tuzluluk oranı daha az olur. Soruya dönecek olursak buharlaşma, enlem ve yağış miktarı deniz suyunun tuzluluğunu etkiler. Bulutluluk gökyüzünün açık veya kapalı olma durumudur. Bu da yağışla ilişkili olduğu için denizlerin tuzluluk oranına etki edebilir. Ancak kıta sahanlığının deniz suyunun tuzluluk oranıyla herhangi bir ilişkisi yoktur. Aradığımız seçenek C'dir.
Soru 18. Aşağıdaki şehirlerin hangisinde gerçek sıcaklık ile indirgenmiş sıcaklık arasındaki fark diğerlerinden daha azdır? A. Ankara, B. Bingöl, C. Çorum, D. Denizli, E. Edirne. Bilgehan, gerçek sıcaklık termometreyi ölçtüğümüzde karşımıza çıkan sıcaklık değeridir. İndirgenmiş sıcaklık ise bir yerin yükseltisinin 0 metre kabul edilerek hesaplanan sıcaklığıdır. Bir yerin yükseltisi yani deniz seviyesine olan uzaklığı ne kadar fazla ise o yerin gerçek sıcaklığı ile indirgenmiş sıcaklığı arasındaki fark o kadar artar. Bu kısa hatırlatmadan sonra tekrar sorumuza dönelim. Hangi şehirde gerçek sıcaklıkla indirgenmiş sıcaklık arasındaki fark en azdır diye soruluyor. Ankara, Bingöl ve Çorum iç kesimlerde ve deniz seviyesinden yüksekte oldukları için gerçek sıcaklıklarıyla indirgenmiş sıcaklıklar arasındaki fark fazladır. Geri kalan Denizli ve Edirne şehirlerini karşılaştıracak olursak Edirne deniz seviyesine en yakın olan yani yükseltisinin en az olduğu şehirdir. Bu nedenle gerçek sıcaklıkla indirgenmiş sıcaklığın en az olduğu şehrimiz E seçeneğindeki Edirne'dir. Soru 19. Bulutluluk oranının fazla olduğu yerlerde güneş enerjisinden yararlanma imkanı azdır. Buna göre aşağıda verilen şehirlerin hangisinde güneş enerjisinden yararlanma oranı daha azdır? A. Adana, B. İzmir, C. Rize, D. Şanlıurfa, E. Bursa. Seçeneklerdeki Rize şehri ülkemizin Doğu Karadeniz kıyılarında yer almakta olup en fazla yağışın olduğu şehrimizdir. Dolayısıyla C seçeneğindeki Rize güneş enerjisinden yararlanma imkanı en az olan şehrimizdir. Diğer seçeneklerdeki Adana ve İzmir şehirlerinde Akdeniz iklimi görülmekte olup güneş enerjisinden yararlanma imkanları fazladır.
D seçeneğindeki Şanlıurfa, Güneydoğu'da yer almakta olup karasal iklimin görüldüğü bir şehrimizdir. Özellikle yazın sıcaklıkların çok fazla olduğu bu şehirde güneş enerjisinden yararlanma imkanı fazladır. E seçeneğindeki Bursa, Marmara bölgemizde yer almakta olup Marmara Denizi'nin kıyılarına yakın olan yerlerde Akdeniz iklimi, iç kesimlerinde ise karasal iklim görülür. Dolayısıyla Bursa'da da güneş enerjisinden yararlanma imkanı daha fazladır. Soru 20. Karasallık ve denizellik sıcaklık dağılışını etkileyen önemli bir faktördür. Aşağıda verilen illerin hangilerinde sıcaklığın farklı olmasında karasallık ve denizellik etkilidir? Bilgehan, önce karasallığın ve denizelliğin ne olduğunu hatırlayalım. Karasallık bir bölgenin denizlerden uzak olması ve etrafının tamamen karalarla çevrili olmasıdır. Böyle durumlarda denizin iklim ve sıcaklık üzerinde etkisi yoktur. Denizellik bir yerin etrafında denizlerin olması veya o yerin denize kıyısının olması demektir. Böyle durumlarda denizin etkisi iklim ve sıcaklık üzerinde hissedilir. Şimdi seçeneklere birlikte bakalım. A. Tokat, Ankara illeri iç bölgelerde yer aldıkları için karasallık etkisindedirler. B. Konya ve Niğde illeri yine iç bölgelerde yer alan illerimizden oldukları için karasallık etkisindedirler. C. İzmir ve Mersin. Bu iki ilimiz denize yakın oldukları için denizellik etkisindedirler. D. Çanakkale, Erzurum. Bu illerimizden Çanakkale denize kıyısı olduğu için denizellik etkisinde olup Erzurum iç bölgelerde yer aldığı için karasallık etkisindedir. Aradığımız cevap D seçeneğidir. E seçeneğine de bakalım. İstanbul, Samsun her iki ilimizde denize kıyısı olan iller oldukları için denizellik etkisi altındadır.